İstemeyeceğin bir cevap olabilir. Bedeninden ayrıldığında duyuların değişir. Artık fiziksel dünyanın katı kuralları seni bağlamaz. Ama bu özgürlük sadece sana ait değildir. Astral boyutta yasalar farklı işler ve o boyutta varlıklar senin varlığını hisseder. Onların gözleri senin korkularını izler. Ve unutma, orada korku zayıflığın en büyük işaretidir. Astralde karşılaşabileceğin varlıkları tanımak için ışıklarını görmelisin. Eğer karşındaki varlık berrak ve parlayan bir ışık yayıyorsa onun niyeti dostanedir. Ama eğer ışığı titreşiyor, gölgeler arasında kayboluyorsa hemen uzaklaşmalısın. Çünkü o varlık senin korkularından beslenir. Astral seyahate çıkmadan önce kendini koruman gerekir. Fiziksel bedenin, eterik bağların ve aurik katman.